Malkoç Ömer kanalından herkese sevgiler arkadaşlar. Bugün sizlerle Lozan Antlaşması'nı konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz sosyal medyada ya da sağda solda tarihçi geçinen Kadir Mısırlıoğlu gibi bazı kişiler Lozan'ın aslında bir zafer değil bir hezimet olduğunu söylüyorlar. Biz aslında daha fazla toprak alabilirmişiz de beceriksizlikten almamışız gibi bir hava estirmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar öyle oturduğun yerden boş beleş konuşarak tarih yorumlanmaz. Tarihi doğru yorumlayabilmek için önce yaşanan dönemi iyi anlayabilmek lazım. Şimdi bu yaşanan dönemi günümüze uyarlarsak nasıl bir senaryo karşımıza çıkıyor bunu anlatalım. Şimdi bir ülke düşünün. Bu ülke son yüz yılda durmadan toprak kaybetmiş. Son on sene hiç durmadan savaşmış. Ülkede şehit olmayan ev yok. Yiyecek yemek yok. Halk açlıktan süpürge tohumu yiyor. Gaz yağı yok. Ekonomi batmış. Bugünün parasıyla yüz milyarlarca dolar borcumuz var. Elde edilen gelir bu borcun faizini ödeyemiyor. Kapitülasyonlar yüzünden belimiz bükülmüş. Elde kalan toprakların dörtte üçü işgal edilmiş. Milletvekilleri tutuklanmış. Ordu dağıtılmış. Silahlara el konulmuş. Devletin başındaki padişah efendi işgalcilerle işbirliğine gitmiş. Bir yandan Ermeni ve Rum çeteler halka zulmediyor, tecavüz ediyor, mallarını gasp ediyor, köylerini yakıyor. Öbür taraftan da o zamanın dünyanın en güçlü ordularının sahibi olan galip devletler İtalya, İngiltere, Fransa Anadolu'yu işgal etmiş. Ve durmaya niyetleri yok. Başka nerelere işgal edeceği belli değil. Ayrıca iki yüz elli bin kişilik Yunan ordusu Anadolu'da, bu da yetmezmiş gibi bir de içimizde isyan çıkaran hainler, hilafet ordusu, isyankarlar. Tüm bu olumsuzluklara göğüs ger, halkını bir araya topla, ordu kur. Birinci Dünya Harbi'nde Almanya ve Avusturya gibi devletlerle beraber savaşırken yenildiğin emperyalist devletleri yen, hasta adam Osmanlı Devleti'nin küllerinden yeni bir devlet kur, sonra kendini bilmez birkaç densiz çıkıp Lozan hezimettir desin. Arkadaşlar, ülkenin nasıl bir çıkmazda olduğunu anlattım. Şunu aklınızda canlandırmaya çalışın. Bugün dünyanın en güçlü üç ordusunu sayın desem bana Çin, Amerika ve Rusya dersiniz değil mi? Türkiye'nin bugün Çin, Amerika ve Rusya tarafından işgal edildiğini düşünün. Milletvekillerinden tutuklandığını, halkın fakirlik içinde yaşadığını, ordusunun dağıtılıp silahlarına el konulduğunu düşünün. Başkentinin işgal altında olduğunu ve başbakanın ve cumhurbaşkanının bu işgalcilerle işbirliği içinde olduğunu düşünün. Aynı Vahdettin ve Damat Ferit gibi. Sizce bugün bu şartlar altında biz bu ülkeyi kurtarabilir miyiz? Çok zor. Ama arkadaşlar o gün kurtarmışlar.
Ülke işgal altında, halk bezgin, fakir, kimseye güveni kalmamış. Türkiye Büyük Millet Meclisi zar zor asker toplamış ve Ocak bin dokuz yüz yirmi birde on sekiz bin kişilik Yunan ordusunu altı bin kişiyle yenmişiz. Ordunun başındaki komutan İsmet İnönü bizden üç kat daha güçlü bir düşmanı yenmiş. üç ay sonra Mart bin dokuz yüz yirmi birde bu sefer otuz bin kişilik Yunan ordusuna karşı on beş bin kişilik ordumuzla direnmişiz, yine yenmişiz. Düşman bizim iki katımız. Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir, İkinci İnönü Savaşı'ndan beş ay sonra Yunanistan seferberlik ilan etmiş, yüz on bin kişilik ordusuyla Ankara'ya giriyor. Karşısında İsmet İnönü elli beş bin tane askeri var. Ve biz bu savaşta yeniliyoruz. Niye yeniliyoruz biliyor musunuz? Çünkü elli beş bin kişilik ordunun bin altı yüz tanesi şehit oluyor. beş bin tanesi yaralanıyor. otuz bin tanesi de cepheyi bırakıp kaçıyor arkadaşlar. İsmet İnönü ordu yok olmasın diye orduyu Sakarya'nın doğusuna çekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal Atatürk'ü başkomutan yapıyor ve o tam bir ay sonra, bu olaydan tam bir ay sonra, geri çekilmeden bir ay sonra Mustafa Kemal Atatürk Yunan ordusuna doksan altı bin askerle mukavemet ediyor. Bir ay önce yaralıları ve şehitleri çıktıktan sonra yirmi bin askeri kalan orduyu Atatürk çıkartmış olduğu Tekalifi Milliye emirleriyle bir ayda doksan altı bin kişiye çıkarıyor. Tele, e, Tekalifi Milliye'nin ne olduğunu bilmiyorsanız ben size maddelerini şimdi okuyayım, aklınızda yer etsin. bir. Halk elindeki silahları ve cephaneyi üç gün içinde orduyu teslim edecek. iki. Her aile bir askeri giydirecek. üç. Yiyecek ve giyecek maddelerinin yüzde kırkına el konulacak ve bunların karşılığı daha sonra geri ödenecek. dört. Ticaret adamlarının elindeki her türlü giyim eşyasının yüzde kırkına el konacak ve bunların karşılığında daha sonra onlara geri ödenecek. beş. Her türlü makineli aracın yüzde kırkına el konulacak. altı. Halkın elindeki binek hayvanların ve taşıt araçlarının yüzde yirmisine el konulacak. yedi. Sahipsiz bütün mallara el konulacak. sekiz. Tüm demirci, dökümcü, nalban, terzi ve marangoz gibi iş sahipleri ordunun emrinde olacak. dokuz. Halkın elindeki araçlar bir defa olmak üzere yüz kilometrelik mesafeye ücretsiz olarak askeri ulaşım sağlayacak. Ve Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün komutanlığındaki Türk ordusu yirmi iki gün yirmi iki gece çarpışarak Yunan ordusunu bozguna uğratıyor. Bir sene sonra Mustafa Kemal Atatürk bu sefer iki yüz bin kişilik bir ordu kuruyor ve iki yüz yirmi beş bin kişilik düşman ordusuna taarruz ediyor. Ve Yunan ordusuna, Yunan ordusunu İzmir'den denize döküyor.
İtalyanlar ve Fransızlar özellikle yerel halkın vermiş olduğu büyük mücadele neticesinde topraklarımızı terk ediyor. Doğuda Ermenilerin bize saldırmasını engelliyoruz. Rum çeteleri durduruyoruz. Yunan askerlerini denize döküyoruz. İstanbul'daki İngiliz askerleri İstanbul'u boşaltıyor. Sonra Lozan'ı imzalıyoruz ve birileri gelmiş diyor ki Lozan hezimettir. Lozan'a hezimettir diyen bir kişi o gün Anadolu'da mücadele eden yüz binlerce kişiye hakaret etmiş demektir. Yememişler, içmemişler, uyumamışlar, cepheye gitmişler. Kurtuluş Savaş görüntülerini izleyin arkadaşlar. Cephede savaşan askerlere su götüren bir kadın var. Yediği bir mermiyle olduğu yerde şehit oluyor. İstanbul'dan kaçırılan silahlar var. Bu topları Ankara'ya taşıyan e, bir kadın var. Bakın bu görüntüyü izleyin. Yağmur yağıyor ve çocuğun üzerindeki battaniyeyi alıyor, merminin üzerine örtüyor. Sonra sen bu insanların kutlu mücadelesini görmezden gelip Lozan hezimettir diyorsun. Bu cehalettir, vicdansızlıktır, alçaklıktır. Şu anki Türkiye Cumhuriyeti sınırları haricindeki Balkan topraklarına niçin ilerleyemediğimizi söyleyeyim. Arkadaşlar nedeni şu. İngiltere bizi şu anki toprakları bırakmak istemiyor. Sömürgelerinden asker istiyor ama sömürgeler asker vermeye reddediyor. Kendi halkı artık askerlerin ölmesini istemiyor. Diyorlar ki biz Anadolu'da işgalden vazgeçelim. Türklere kendi topraklarını verelim. Askerlerimiz sizin emperyal zihniyeti yüzünden ölmesin diyorlar. Ve İngilizler mecburiyetten bizimle savaşamıyor. Eğer yüz binlerce orduyu toplayıp gelseler yine bizimle savaşacaklardı. Ama toplayamıyorlar. Çünkü Dünya Harbi'nden çıkmış olan devletin halkları savaşmak istemiyor. Sadece bizim analarımızın gözü yaşlı değil, dünyanın dört bir tarafında milyonlarca annenin gözü yaşlı. Çocuklarını emperyalist zihniyetin bu acımasız savaşına kurban vermişler. O yüzden istemiyorlar savaşı. Eğer biz Balkanları yürümeye kalksaydık, İngilizler, Türkler tekrar Avrupa'yı işgale başladı diye diğer devletlerden asker toplayabileceklerdi. Ama bizim tekrar bir Kurtuluş Savaşı'nı verecek gücümüz yoktu arkadaşlar. İşte bu yüzden elimizdeki mevcut zaferle yetinmek zorunda kaldık. Bu videoyu izledikten sonra birisi çıkar Lozan hezimettir derse ya haindir ya da beyni burada anlattıklarımı anlamayacak kadar geridir arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. O gün canla başla mücadele eden, canını veren, kadını sebil eden Anadolu insanına iki üç tane densizin öyle laf söylemesine biz müsaade etmeyiz. İşte o kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.